Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi üzerinize yapılmış bütün büyü, muska ya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün size nasibinizin açılması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem nasibinizin açılmasını sağlıyor ve her türlü sorun probleminizin ortadan kalkmasını da sağlayacaktır. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Tabii ki ekran görüntüsü yapıyorsunuz telefonda. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sorunun, problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Siz de bu ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere de ayrıntılı şekilde bakım yapalım. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi, hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendiliğinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldızname bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalımdan ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.